Yar bana odun demiş, varsın desin gel gönül. Bülbülün tek çektiği varsa yoksa dil gönül. Efkarımız dağılsın, getir sazı çal gönül. Bu saz odun değil mi? Sapıyla, perdesiyle. Güler yüz sadakadır. Gel de bol bol gül gönül. Hiç kimseye faydan yok. Ne kibir bu hal gönül. Senden bin kez faydalı şu kuş konan dal gönül. Ağaç odun değil mi? Meyvesi gölgesiyle. Rahman için ağlayıp Rahim için dol gönül. Sıratı müstakimdir, sana doğru yol gönül. Erenler dergahında ol da odun ol gönül. Neydi odun değil mi? Ürperten o sesiyle. İnsanlığa değer ver. Batsın para pul gönül. Seni senden çok seven Yaradan'ı bul gönül. Bak, şu tabutta giden senin gibi kul gönül. Tabut odun değil mi? Binmiş son nefesiyle. Yar bana odun demiş, eser Hakiki Kabakçı.